Merhaba arkadaşlar. Köfte yapacağım akşam yemeğine. Bu şekil. Halka halka doğradığım patatesim var, kıymam var. Köfteye ne kattım? Galeta unu koydum. Artı nane, kekik. Çok baharat koymadım. Çok baharat koyduğun zaman kıymanın tadını götürür. Sarımsağı içine rendelemedim. Köftede koku olunca çocuklar yemiyor. Çocuk derken kocaman çocuklar işte. Bu şekil yapacağım. Soğanları da araya koyacağım. Hatta araya olmasa da üstüne de olur. Bu şekil. Şekil yapayım. Tam ortaya. Neyse ben bunu böyle yapayım. Dur. Domatesleri araya koy düşündüm ama koymayacağım. Vazgeçtim. Sulandırmasın. Bu şekil yapacağım. Soğanı da daha sonra doğrarım üstüne. Şimdi köftelerimi hazırladım. Soğanlarımı şöyle yanlarına koydum. Halka halka. Kıymaya rendelemedim. Sarımsak koydum. Soğan koydum. Domateslerimi koydum. Malzemelerden gözükmezse ama. Şimdi de biber salçası sıcak suyla ezdim birazcık. Birazcık da zeytinyağı koydum. Sosunu dökeceğim. Fırına süreceğim. Üstüne yağlı kağıt koyacağım ama yağlı kağıdı su, ıs, ıslattım. Şimdi göstereceğim yağlı kağıdı da. Bütün malzemeleri döktüm. Bu şekil. Böyle bu şekil bir köfte patates yaptım. Yağlı kağıdı ıslattım. Ondan sonra şey yaptım. Koyacağım üstüne. Çünkü yağlı kağıt kuru kuru koyarsan yanar. Islattığın zaman daha güzel. Üstündeki biberler de yanmaz. Bugünkü yemeğimiz köfte patates. Bu pişince ben de birazcık pilav yapacağım. O zaman görüşürüz. Götürüyor.
Evet arkadaşlar, yemeğim pişti fırında.
Evet.
Çok güzel olmuş. Sarımsakları aralarına koydum. Burada da pilav yaptım. Pirinç pilavı. Orada da yoğurtlu çorbam var. Yanına da güzel bir gökkuşağı salatası yaptım. Bize afiyet olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum. Beni izlemeye devam edin.